Herkes buradaymış hakikaten. Hocayla aynı hastanede yatmak da varmış.
Doğru vallahi.
Beni kimse ziyarete gelmedi. Ama hoca olunca tabii. Maşallah.
Ne içersin? Ne alayım sana?
Çay.
Hoş geldin Güngör anne.
Hoş bulduk Nusret.
Nasılsın gülüm?
Gidelim mi? Ben de alabilir miyim bir bardak?
Tabii ki herkes alabilir, adı üstünde Sebil.
Yıldız'ım, özür dilerim ama ben bir şey hissediyorum ya.
Nasıl bir şey?
Yani sanki sen de benden...
Tayfun Bey şu an burada konuşulacak konu değil yani.
Evet, özür dilerim, özür dilerim. Biliyorum. Şu an çok daha önemli bir sorun var. Biliyorum ama... Yani ben hazır seni yakalamışken sormak istiyorum ya.
Neyi?
Hiç mi ümit yok? Ben mi? Ya, yani Bizle ilgili.
Tayfun Bey bak şimdi. Sen kibar bir insansın. Kendine münasıran bir adamsın yani. Ama olacak şey var, olmayacak şey var yani.
Yıldız, ben senin duygularını soruyorum. Benimle ilgili.
Bizde duygu mu kalmış Allah aşkına?
Bak bak işte seni istemiyorum diyemiyorsun. Yok diyemiyorsun. Hep başka başka bahaneler uyduruyorsun.
Yo, niye ki? Hayır.
Sen de zaman zaman beni düşünüyorsun. Ben bunu hissediyorum.
Tayfun Bey, şu anda konuşulacak konu değil gerçekten yani.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Neyin kolayı gelsin? Zerre su içiyoruz.
Muhabbetiniz bol olsun diyeyim ben o zaman.
Amin.
Manyaklaşma Zerre lütfen.
Neyse ben ablamın yanına gideyim.
Tamam.
He. Sen ablanın yanına git.
He, gideyim.
Ne oluyor Yıldız?
Ne oluyor? Ne bir şey olduğu yok. Hocamız can çekişiyor. Olan bu. Allah Allah.
Su içiyorsunuz ha?
Son bir şey yani. Hey, kankam ya. Sen hiç uyumadın. Ne olacak böyle? Uykum yok benim. E, peki ne yapacağız? Akşam dükkana gideceğiz mi?
Siz gidin. Ben bu gece buradayım.
Canım biz buradayız. Sen perişansın. Git.
Evet evet Dilber. Sen git bir iki saat dinlen gene gelirsin ya.
Ha bana ne olur git demeyin ya. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim ben. Ya uyanırsa şimdi yanında tanıdıkta kimseyi göremezse korkmaz mı insan? Ya nerede olduğunu bile bilmiyor şu anda. O hastanedeki halini görseydiniz. Bakımsız böyle bir odada bir köşeye atılmış. Başka hastaların ortasında. Azem Yücedağ bu ya. Olur mu öyle? Ne işi var onun orada? Yatmış sabaha kadar bir tarlanın ortasında. Bunu hak eden bir adam mı o?
Hepimize ama buradaki hepimize bir şekilde ne bileyim yani illaki bir kıyak olmuştur yani. Kendini bizim için unutmuş bir adam. Ona kızanlar, onu işten kovanlar, herkes, herkes bir daha düşünsün yani. Kusuruma bakmayın, benim benim canım şu anda çok yanıyor yani. Ben benim dilim ne söylüyor ben bilmiyorum yani ama o yağmurda, o soğukta, o çamurda o adamı o tarlanın ortasına yatırdık ya. Niye ya?
Artık yaşadım hazan mevsimi, dökülmüşüm beni böyle kabul et. Etten kemiktenim çınar değilim, bükülmüşüm beni böyle kabul et. Etten kemiktenim çınar değilim, bükülmüşüm beni böyle kabul et.
Ah böyleymiş ömrümün en son bölümü. Yaşamayan nereden bilsin ölümü? İstediğin yere savur külümü. Yakılmışım beni böyle kabul et.